Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, yine çok kolay çıtı pıtı yazlık projeler üretebileceğiniz güzel bir modelle karşınızdayım. Hiç böyle size uğraştırmayacak, hemen hızlıca ilerleyen bir model diyebilirim. Bunu yaparken bakın, Kartopu Lotus Lux, bu da yaz için kullanabileceğiniz ipliklerden. Alize Diva'dan bir tık ince arkadaşlarım. Bakın şu şekilde renk numarasını da vereyim. Siyah zaten. Evet, böyle çok güzel bir iplik. Ben bunu internetten almıştım. Bilgilerini yazarsanız internette karşınıza çıkacaktır. Evet, tığ olarak ise bunu yaparken 2 milimlik bir tığ kullandım. Evet sevgili arkadaşlarım, sizler de hazırsanız hemen başlayabiliriz. Şimdi yine aynı şekilde Kartopu Lotus Lux'ün bakın şöyle güzel bir yeşiliyle, mint yeşili arkadaşlar bu. Bununla göstermek istiyorum. Daha görünür olması için ipimizi sabitledikten sonra 7'nin katları şeklinde zincirlerimizi çekiyoruz. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şunu söyleyeceğim. Siz projenizden bir 14 ya da 21, yani 3, 7 daha fazla yapın ki modeli tam oturttuktan sonra fazla kalan kısmını kesersiniz arkadaşlar ki zincir çekebilir, belli olmaz. Biraz fazla zincir çekin, daha sonra fazlası kenardan kesilir. Ben şimdi 7'şer 7'şer birazcık uzatıp geliyorum. Evet arkadaşlarım, ben sizlere gösterecek kadar 7'şer 7'şer zincirimi uzattım. Şimdi bakın, diyelim ki projeniz bitti. Tırnağınızı koyuyorsunuz. 6 tane zincir. Alt. 2 kez sarıyorum. Bakın tuttuğum yere 1, 2, 3. Şu şekilde bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi 6 zincir çekiyorum.
Alt. Alta iniyorum. Bakın altta 7.'ye gireceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla şu son girdiğimiz yerden itibaren buradan bir sonrasına sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak 7.'ye geldim. Sık iğne. 6 zincir. Aynı yere tekrar. 6 zincir. Aynı yere tekrar. 6 zincir. Aynı yere bakın 3 tane 6 zincir yaparak küçük bir çiçek oluşturduk farkındaysanız. Şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. 2 tane tığıma sarıyorum. Geliyorum alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye giriyorum. 1, 2, 3. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Araya 3 zincir. Tekrar 2 sar. Aynı noktaya geliyorum ve bir üçlü trabzan daha. 6 zincir. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 atlıyorum. 7.ye giriyorum arkadaşlarım. Şöyle. Buraya şimdi 6 zincir. Aynı noktaya. Tekrar 6. Aynı noktaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve aynı noktaya. Tekrar 6.
Şimdi iki kez sarıyorum. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'ye giriyorum şuraya. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 sarıyorum. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Bir çiçek daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Alttan geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 atlıyoruz. 7.ye giriyorum. 6 zincir. Şöyle aynı noktaya 6 zincir. Aynı noktaya 6 zincir. Aynı noktaya. Bakın hep bu şekilde devam edecek. Şu kenarı yapalım. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Aynı şekilde devam edecek çünkü. Şimdi mesela kenarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine 2 sardım. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 atlıyorum. 7.ye giriyorum. Burada. Şimdi kenardayız. Kenarı yapıyoruz. Yine üçlü trabzanla çıktık. 3 yapıyorduk ya zincirleri. Burada 2 yapalım. 1, 2 zincir yaptım. Tekrar 2 sardım. Aynı noktaya bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bakın mesela bu şekilde kurduk değil mi? Şu başta nasıl başladıysak arkadaşlarım şurayı bitişte de bu şekilde bitirmemiz lazım. Yani çiçekle değil. Şu şekilde V yaparak bitirmemiz lazım. Bak mesela burası diyelim ki fazla geldi. Modelinizi kurdunuz. Çok kolay. Hemen şöyle çok uzun olsa bile kesersiniz arkadaşlar. Buradan çıkartırsınız zinciri. O yüzden de projeniz yarım kalmasın, siz uzun çekin. Sadece biraz zincir kesersiniz. O kadar. Şimdi bir üste çıkarken 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüyorum. Bunun içine sabitledim. Tekrar 6 zincir.
İçine sabitledim. Bu sefer 2 tane yaptık bakın. Burada 3 yapmıştık. Burada 2 tane. Kenarda 2 tane olacak. Şimdi bakın. Yine burada 6 zincir çekiyoruz. 6. 2 kez sardım yine. Tam şu 3 çiçeğin ortasına bak. 1, 2. Giriyorum. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Araya 3 zincir. 2 kez sar. Aynı noktaya bir üçlü trabzan daha. Bakın. Bu şekilde. Tekrar 6. 6 zincir. Bu sefer buraya geliyorum. Bakın V'nin içine geliyorum. Buraya çiçek yapacağız. 6 zincir. 6 zincir. 6 zincir. Hepsini de aynı noktaya batarak bir çiçek oluşturmuş olduk yine bakın. Şimdi tekrar 6 zincir. 2 kez sarıyorum. Çiçeğimin tam ortasına girdim, bir üçlü trabzan yaptım. 3 zincir. 2 kez sar. Aynı noktaya bir üçlü trabzan daha yaparak V'mi oluşturdum. Bakın yerlerini değiştirerek aynı işlemi yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar 6 zincir. Buraya geliyorum. Ne yapıyorum? Çiçek. Yine 6 zincirlerden oluşuyor. Evet, 3 tane 6 zinciri V'nin içerisine bir çiçek oluşturacak şekilde bakın yaptım. Şimdi 6 zincir tekrar 2 kez sardım. Geliyorum yine çiçeğimin tam ortasına giriyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Araya 3 zincir çekiyorum. 2 kez sardım. Yine bir üçlü trabzan yaptım. 6 zincir. 6. Bak sona geldim. Özellikle buraya bakalım arkadaşlar şimdi. Hemen yine o başlamış olduğumuz yere şöyle bunu sabitledik. 6 zincir.
Şimdi ikinciyi nasıl yapacağız ona dikkat edelim. Bakın 3 zincir, tığımın üstüne bir tane aldım. Aynı noktaya giriyorum. 1, 1, 2, 3. İkinciyi böyle yaptık. Bu şekilde yapacağız. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak dönüyorum. 2 sardım yine. Şuraya hemen şu birinci çiçeğin yaprağın içine giriyorum ve bir üçlü trabzanla tekrar V oluşturuyorum. Şuraya yeniden dönmüş oldum bakın. Bunun içine tekrar V oluşturdum. 6 zincir. Bak şunun içine geldim. Diğer V'nin içine. Ne yapacağım? Çiçek. Aynısını arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girdim, sabitledim. 3 tane 6 zinciri çektik. Bak buraya bir yine çiçek oluşturduk. Tekrar 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 sardım. Bakın tam buraya ortaya geldim. 1, 2, 3. Araya 3 zincir. Tekrar 2 sardım. 1, 2, 3. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak direkt buraya geliyorum. Sabitledim. Yine bakın 6 zincir. Sık iğne ile sabitledim. 6 zincir. Sık iğne ile sabitledim. 6 zincir. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kez sarıyorum. Ve bir üçlü trabzan. 3 zincir. Tekrar bir V oluşturduk. Şimdi sona kadar bu şekilde gidelim. Sonda görüşelim.
Şimdi bakın arkadaşlar, son çiçeğimi de yaptım. Kenara geldim. Burada 6 zincir çekiyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane sarıyorum. Bak burada biraz önce yaprak yapmışız ya. Şimdi bu sırada V yapmamız lazım üzerine. Dolayısıyla birinci değil ikinciye giriyorum. Şuraya giriyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Araya 3 değil 2 zincir çekiyoruz. Bakın 1, 2. 2 kez sarıyoruz. Tekrar buraya 1, 2, 3. Şimdi yukarı çıkarken tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çevirdim. Şuraya sıkıladım. Tekrar 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak 1, 2 tane yaprak yapmış oldum gene kenarda. Aynı işlemlere devam ediyoruz şimdi. 6 zincir, 2 sar, tam bu çiçeğin ortasına gir. 1, 2, 3 zincir, 2 sar. Buraya bir V yap. Bak böyle bir V yap. Tekrar 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya geldim. Yine ne yapıyorum? Çiçek yapıyorum. Sürekli aynı işlemi yapıyoruz farkındaysanız. Sadece çiçeklerle V'lerin yerini değiştiriyoruz. Bak. Tekrar buraya V yapacağız şimdi. Sona kadar gidelim. Bitişi beraber yapalım yine. 6 zincir, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kez sardık. Ortaya yine geldik. Buraya bir üçlü trabzan, araya 3 zincir. Tekrar bir üçlü trabzan. Şimdi bakın 6 zincir tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, burada V olduğuna göre burada artık yaprak yapmamız lazım. Dolayısıyla şöyle geliyoruz. Önce şuraya bir sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3 zincir çekiyorduk. Üstüne alıyorduk. 1, 2, 3. Bu şekilde. Tekrar 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Çevirdik. Bakın. Burada ne yapıyorum? 2 tane sarıyorum. Yine aynı yaprağın içine girip bir üçlü trabzan yaparak bir V ile başlıyorum. 6 zincir. Buraya geliyorum. Sabitledikten sonra şuradaki 3 tane 6 zinciri çekerek yaprağımı oluşturuyorum. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kez sar. Hep aynı işlemleri yapıyoruz. Ben anlaşıldığını düşünüyorum. Artık bitirelim arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Aynı şeyler. Sadece şu kenar dönüşleri özellikle iki kez gösterdim. Bakın böyle yaptığınız zaman şöyle bol buharlı bir şekilde elinizle açın. Hafif bir ütü sürün arkadaşlar. Tabii kullandığınız ipe de bağlı bu. Dolayısıyla bunu bu şekilde yaptığınız zaman karşınıza şöyle bir güzellik çıkıyor. Şöyle bir göstereyim bakın. Siyaha da çok yakıştı gerçekten de, ben seviyorum. Siyahta modeller güzel duruyor. Bazı modeller özellikle. Böyle delikli modeller. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Böyle ütü yapıldığında da biraz kendini bırakıyor. Şöyle zincirler açılıyor gördüğünüz gibi bakın. Evet, güzel, hafif, tam yazlık, her türlü projede kullanılabilecek bir model arkadaşlarım. Umarım videom anlaşılır olmuştur, faydalı olmuştur sizler için. Ne yapacaksanız bununla kendinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Güzel günlerde kullanmanızı, mutlu, huzurlu günlerde kullanmanızı diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de videomu beğenip paylaşıp yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize bunun için de çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.